yüz on beş ay oldu geride kalanlar olarak en değerlilerimizi kaybeden bizler bu katliamın zamana yenik düşmemesi, unutturulmaması ve unutulmaması için ülkenin pek çok şehrinde hafıza merkezi oluşturmak için çaba göstermekteyiz. Hemen arkamızda duran Barış Anıtı bu çabaların en güzel örneklerinden biridir. Geride kalanlar olarak daha nelere tanıklık edeceğimizi bilmeden ve bizi yok sayan her şeye rağmen unutturmama ve adalet mücadelesinin bir parçası olmanın iyi hissi içimizde devam ediyoruz. Sadece sevdiklerimizi anmak, unutturmamak gayesinde değiliz. yüz on beşinci ayında da dayanışmamızı büyütmek, aynı zamanda umutlu bir gelecek hayali de taşısın diye çocuklarımız, katliamların üzerini kapatmaya çalışanlara, zalimlere cezasızlık öngörenlere ve bizi tümden yok etmeye çalışan bu sisteme de sözümüzün bitmediğini belirtmek istiyoruz.
Cumhuriyet tarihinin en büyük katliamlarından bir tanesi. En sevdiklerimizi kaybettik. onuncu yılında hala bunun acısı çok taze. Belki bir barışın eşiğindeyiz. Umarım barış adına gelinen bu nokta tüm toplumların, tüm halkların gerçek anlamda içine sinen, gerçekten bu ülkede demokrasinin tüm yönleriyle uygulandığı bir e, sürece evrilir diye düşünüyorum.
Çok acı oldu bizim için bazı belgelerle yüzleşmek. Yani IŞİD'lilerin Suriye'den Türkiye'ye taşınıp hastanelerde tedavi edildikten sonra bunların tekrar sınırdan ellerini kollarını sallayarak tekrar sınırdan Suriye'ye geçmelerinin, burada devlet yetkilileriyle, polislerle, jandarmalarla sınırda pazarlıklar yapıldığını görmek bizim için çok acı oldu. Eylül ayında ihbarlar olduğunu gördükçe ama buna rağmen Pertüv Komitesi'nin uyarılmadığını gördükçe gerçekten bu katliamın sadece bir ihmalden değil, kasıtlı şekilde işlenmesine yol verildiğini gördük. Bizim için mesele sadece ve sadece burada oturan IŞİD'liler değil dedik. Ve her celse bu kamu, kamu sorumluluğunu açığa çıkaran belgeleri yüzlerine vurmaya çalıştık. Evet, onuncu yılında e, talebimiz de hala güncel ama öfkemiz de hala güncel. Bizi belki de ayakta tutan e, en önemli şeylerden biri de bu. E, hesap sormaya ilişkin inancımız ve öfkemiz.
Gülüşlerimiz bile yarım kaldı artık. Ben hala biraz fazla gülsem suçluluk hissediyorum. Kendime kızıyorum, artık bizim hayatımızın merkezinde mahkemeler var. Her mahkeme Şafak'la birlikte, Şebnem'in annesi, Ankara'ya gidiyoruz. Sadece ikimiz. Neden sadece ikimiz? Hani bir çağrısıyla Ankara'ya otuza yakın otobüsle kardeşlerimiz gitmişti.
Adana'dan bu çağrı üzerine gidip de dönemeyen on iki can vardı. Neden adalet arayışında sadece iki kişi gidiyoruz? Biz davamızın arkasında güçlü, kararlı durmazsak hakim de bizi ciddiye almıyor, polis de bizi ciddiye almıyor. Bir gün liste yapıyorlar, yok adınız listede yok deyip içeri salona almıyorlar. Biz adalet istiyoruz hakim bey diyen bir arkadaşımızı salondan çıkarmaya çalışan hakim gördük. Avukatımıza saldırdı polisler. Kitlemiz azdı çünkü orada az insan vardı. Az aile vardı. Hiçbir caydırıcılığımız yoktu. İşte bunlar ve bunlar gibi sebeplerden dolayı kana, kalabalık, güçlü, kararlı olmak zorundayız. Adalet arayışımız hala bitmedi. Hala adalet arıyoruz.
Biliyor musunuz ki evladınızın mezarından götürdüğünüz toprağı yastığınızın altında saklıyorsunuz. Kimsenin haberi yok bundan. Benim bayramım yok, benim rengim yok. Bana sadece siyahla gri kaldı. Çünkü Şebnem'le beraber aldılar benim elimden her şeyimi. Dilerim Allah'tan benim yaşadığım acının aynısını yaşasınlar.
Bu mücadele kapsamında en çok korkutan şey şu, bir aile olarak unutmak, unutturulmak ve yok saymak. Biz hala bugün sevdiklerimizin ismini söyleyebiliyorsak, hala karanfil bırakabiliyorsak, onuncu yılında Türkiye'de her, her şeyin on dakikada unutulduğu bir gündemde on yıldır hala bir kürsüde gelip on Ekim'i unutma, unutturma diyebiliyorsak zaten biz başarmışız. O yüzden sevgili arkadaşlarım, sevgili annelerim, yarın anneler günü, hiçbirinizin, hiçbir evladınızın yerine tabii ki biz kendimizi koyamayız. Ben de bir anneyim. Ben de babasız bir çocuk büyütüyorum on yıldır. Ve babalar gününde de aynı şeyi yaşıyorum. Evet, bayramlarda da aynı şeyi yaşıyorum. Ama şunu da, bunları yaşarken de şunu söylemem lazım. Şunu da hiçbir zaman unutmuyorum. Biz bitti demeden her şey, hiçbir şey bitmeyecek.